Değerli Nesine nokta com'den herkese merhaba. Yine günün kazandırması muhtemelen dört maçıyla sizlerle birlikteyiz. Hemen vakit kaybetmeden ilk mücadelemize geçelim. yüz doksan bir kodlu Bayern Münih Mainz benim kuponuma dahil ettiğim ilk karşılaşma. Ben burada Bayern Münih galibiyetini önereceğim. Ee, yalnız burada unutulmasın, dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Mainz açısından iki handikap var. Yani iddaa açısından Bayern Münih'in bu maçı kazanması için en az üç farklı bir galibiyet alması gerek. Bu uyarıyı yapalım öncesinde. Ben bu farkı Bayern Münih'in sağlayacağını düşünüyorum. Farklı kazanacağını düşünüyorum. E, tabii Bayern Münih şampiyonluğa ulaştıktan sonra e, puan kaybettiği maçlar oldu ve taraftarından ve genel olarak da Bundesliga'daki spor yorumcularından ciddi bir tepki aldı Bayern Münih ve rakip takımlar tarafından da e, günün konusu oldu. E, tabii bu hafta eleştirinin önüne geçmek isteyen bir Bayern Münih olacaktır. İşini sıkı tutan, daha yüksek motivasyonla çıkmak isteyen bir Bayern Münih olacaktır ki açıklamalar da bu yönde, Guardiola'nın açıklamaları. E, ben hedefsiz Mainz karşısında Bayern Münih'in şampiyon olmamışçasına e, oynayacağını düşünüyorum. O yüzden bu karşılaşmadaki benim beklentim Bayern Münih handikaplı galibiyeti. Oranı iki, yüksek bir oran. Yine Bundesliga'dan yüz doksan dört kodlu Borussia Dortmund Werder Bremen benim kuponuma dahil ettiğim ikinci karşılaşma. İki takım da benzer özellikleri var. Dortmund'da, Bremen'de kolay gol yiyen ve sezon başından beri savunma zaaflarını e, tam olarak halledil, e, halledilmiş, e, halletmiş takımlar değil. E, bu maçta da ben gollerin ön planda olacağını düşünüyorum. E, Borussia Dortmund'da Nuri Şahin'in e, eksikliğini görüyoruz. E, önemli bir oyuncu tabii ki. Bunun dışında forvet Ramos sakatlığı sebebiyle oynayamayacak. Bremen'de savunmadan Garcia, Fritz, orta sahadan Özkan Yıldırım forma giyemeyecek. Bu eksikleri de dikkat etmekte fayda var. Bu karşılaşmayla ilgili önerimi tekrar ediyorum. Gol var bir altmışlık oranıyla. iki yüz altmış dokuz Trabzonspor Balıkesir mücadelesi için ben yine gollerden yanayım bu karşılaşmada. üç buçuk üstünü önereceğim. Oranı bir yetmiş beş. Tabii Balıkesir ligden düştü ama düşmeden de önce cesaretli futboluyla, özellikle Cihat Arslan geldikten sonra cesaretli cesur futboluyla dikkat çekti Balıkesir. Hem gol atan hem de gol yiyen bir takım hüviyetinde. Trabzonspor da yine keza öyle. İç sahada kolay skor bulabilen, skora katkı yapabilen oyuncuları var. Bu mücadelede iki ofansif takımın mücadelesinde ben yine yüksek skor bekliyorum. iki buçuk üstün oranı düşük. Biraz daha riski arttırıp üç buçuk üstü tercih edilebilir. Oranı bir yetmiş beş. Ve son olarak iki yüz seksen beş kodlu Marsilya Bastia mücadelesi. Bu karşılaşmada da ben handikaplı Marsilya galibiyetini önereceğim. Marsilya için çok önemli bir karşılaşma. Tabii Fransa'da ligin bitmene bir hafta kaldı. E, ligin son haftası da olmasına rağmen e, Şampiyonlar Ligi ön eleme oynama şansı var Marsilya'nın. E, en kötü ihtimalle Avrupa kupalarına, Avrupa Ligi'ne katılacaklar. Bu yüzden bu final maçını Marsilya ne olursa olsun kazanmak zorunda. Bastia'nın ligde herhangi bir hedefi kalmadı. Ligin orta sıralarında geziniyorlar. Prestij için bu karşılaşmaya çıkacaklar.
E, hedefini kaybettiği için ben Marsilya'nın daha e, motivasyonlu bir şekilde oynayacağını düşünüyorum. Kendi evinde e, oyunu domine edecektir ve kazanacaktır. En az iki farklı kazanacağını düşünüyorum ve iki onluk oranıyla Marsilya'yı öneriyorum. Evet, bugün sizler için dört karşılaşma belirledik. Bu kuponda başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.